Çok kan döküldü, çok. Analar oğulsuz, bacılar kardeşsiz, gelinler gözü yaşlı kaldı. Mehmet'im Çanakkale'de.
Daha dün sallarken analar beşiğini, yüreği yanarak gönderdi cepheye Mehmet'ini.
Çanakkale dedik ya, Çanakkale. Yanlış aslında. Cankale, Siperkale, Şehitkale demeliydik. O vatan toprağına.
Nasıl Cankale olmasın, Şehit Kale olmasın? Binlerce kafa, kol, yürek var. Her karışında, her adımında.
Adım başı bir Mehmet, yaşı 15-16, kalpte vatan sevdası, kimi Karadenizli, kimi de Trakyalı.
Ben Afyon'dan.
Ben Urfa'dan.
Ben Adana'dan.
Trabzon'danım.
Ayırmadık vatanı, senin benim demedik. Bir tek canımız kaldı, onu vermeye geldik.
Gülümserken Seyit Onbaşı bir ağacın dibiden, ses gelecek kucağında taşıdığı mermiden.
Biraz ilerle, yüreğin burkulmadan, meçhul asker nöbette, durmadan, yorulmadan.
Bir düşman kurşunu devirdi Mehmet'imi, ben anayım hissettim, yaktılar yüreğimi.
Kanlı sırtına şehit düştü bir Mehmet.
Daha bitmemişti ki aldığı nöbet. Yıllarca beklediği emir sonunda geldi.
Asker, nöbetin bitti. Silahını teslim et.
Mustafa Kemal derler, komut verir orduya. Düşman önündedir de vatan toprağında.
Ben size savaşmayı değil, ölmeyi emrediyorum.
Öldüler.
Şartsız tartışmasız öldüler. Bu vatan uğruna genç yaşta gömüldüler.
Geçeceksin kanlı sırtı o gizli yoldan, şehitler rehberlik edecek sana dört koldan.
Çanakkale içinde vurdular beni. Ölmeden mezara koydular beni.
Bir de titrik duyarsın, ta toprağın altından.
Beni bekleme ana, dönemem ben buradan.
Deden gitti, baban gitti, sen de git. Vatan sağ olsun yavrum. Ya gazi ol ya şehit.
Geride bıraktıklarımıza tek bir an üzülmedik. Vatan sağ olsun dedik, dönmeyi düşünmedik. Ümitlerimizi, gençliği toprağa verdik. İki yüzlü düşmana aman bile vermedik.
Bayır, kıyı, denizler hep cesetlerle doldu. Çanakkale bizlere şeref anıtı oldu. Alnımız pırıl pırıl, zafere imza attık. Gökyüzüne süngüyle Çanakkale yazdırdık. Sevdik biz bu vatanı, dalgalanan bayrağı biliriz. Değerimiz biçilmez, tarihe kanla yazdık.
Çanakkale geçilmez!